Arkadaşlar merhaba. Araç Infiniti FX30 13.6 inç Tesla Android Multimedya yaptık. Gördüğünüz gibi bayağı büyük, devasa bir ekran. Şu an YouTube üzerinden video izliyoruz. Araçta Bose ses sistemi var. Cihaz bunu da destekliyor. Ayrıca TV programı yükledik. Herhangi bir tane TV açıyoruz.
Soyumun menajerisin yoksa yönetmenin menajeri misin?
TV programı da aktif.
O zaman söyle. O
Ayrıca cihazda CarPlay özelliği de var. Google'dan internetimizi kullanabiliriz. Araçta orijinalden geri görüş kamerası var. Cihaz geri görüş kamerasını da destekliyor. Park çizgileri aktif, park sensörleri de aktif. Navigasyon programımız. Navigasyon programımız da gördüğünüz gibi aktif. Aracımızın radyo menüsü. Ayrıca direksiyon kumandaları da gördüğünüz gibi aktif. Klimalarımız gördüğünüz gibi aktif.
Damla FM. İçinizi okur, aklınızdakini çalar.
USB üzerinden videolarımızı izleyebiliyoruz. Ayarlar menüsüne girdiğimizde çok güzel bir DSP işlemci kullanılmış. Görüyorsunuz. Ayrıca ekstra basları da arttırabiliyoruz. Frekans olarak da vermiş. Gene ön arka sağ sol ayarları. Yani cihazın menüsü çok şık.
İstediğimiz gibi buraya ayarladığımız equalizer'ları hafızaya alabiliyoruz. Tam profesyonel bir DSP işlemci kullanılmış. Cihaz 4 GB RAM, 64 GB ROM, 8 çekirdek. Anti-glare ekran. Son sürüm 13.6 Android Tesla ürünümüz.